Gerçekler, bu gerçekleri kaldırmanız <laughs> zor olabilir. otuz Nisan Cumartesi tabii yakışıklı, e, sevimli surat, sesi de güzel <laughs> sanırım. Sütten çıkmış akkaşı sanabilirsin ama ardında <laughs> çocuk organ mafyacılığı çıkabilir. E, hala böyle anlatabiliyorum. Tabii aptal bir millet olunca aptal millet aptal millettir. Hani anladın mı? Aptal millet aptal millettir. Çünkü aptal millet aptal millettir. Yani bunda çünkü aptal olmasalar aptal olmayacaklar, anladın mı? Demek ki aptallar <laughs> ama neyse. Bunu kime diyorum, öyle diyorum. Şimdi diyorum ki e, Memati neden sana usta diyordu? Ne oluyor? Şimdi Memati mavi bereli bir komando. Yine İstanbul'da e, komando şeyinde hmm, diyeyim görevli. Ama bu mavi bereler biraz paraşütçü, yani da iyi eğitimli maviler. Benim içinde bulunduğum tabur, yani yeşil bereler, bunlar da aslında çok profesyonellerdi. Şey olarak anladım, eğitimlere bakın, her işi bilebilen, yani kotarabilen babında. Hatta şöyle bir şey vardı. E, benim tabur e, bazı ne denir? E, yani suç işlenince suç mahalline o yani bazı incelemeler yapması için bir ekip çağrılır ya, işte onun o ekibin bazı malzemelerini falan üretirlerdi yani hem temin edebilir hem de üretebilirlerdi mesela. Bu işleri de yine benim taburdan e, merkezlerinde üretiyordum. Onda o şekilde öyle bir şeyler var. E, neyse, Memati niye sana usta demeye başladı? beş yaşındayım, tan yüzüm var. E, bu mavi bereliler zırhlı araçlarla bir mahalleye girip operasyon yapmışlar. Ama şöyle oluyor, biz ne zaman haber alıyoruz? Şimdi ben burada bir bazen gidip mavi berelilerle takılıyorum. Bazen gidip e, taburla takılıyorum. E, bir oraya gidiyorum, bir buraya, oralarda takılıyorum yani o şekilde, anladınız mı? Yani bazen e, anladınız mı? Mavi berelilerle takıldım. E, taburla da takıldım. Şimdi burada haber geldi. E, diyor komandoların zırhlı araçları yolda kaldı. Araçlarda arıza oldu diye. Burada hani burada bu araç yolda kalmıştı. Hani bizim tabur bunlara desteğe gidiyor koruma babında, bu araçlara saldırı olmasın diye. Evet, gittik buraya. Şimdi ben orada biraz meseleyi çekeceğim. Bu mavi bereliler zırhlı araçlarla bir mahalleye girmişlerdi. E, niye girdiler o mahalleye? Açıkçası orada şimdi gözlemlerime göre bu zırhlı araçların arkalarında mayınlar vardı. Bu mahalleden bu mahalleye girip bu mahallenin elinde mayın yapmış bu mahalleli, tamam mı? Ve e, dedikodulara göre bu mayınları da mahallenin etrafında döşeyeceklerdi. <laughs> Mavi bereliler bu yüzden bu mahalleye girip bunların ellerinden mayınları almışlardı. Ama dönüşte de araçlar arızalanmıştı. Şimdi ben hala beş yaşındayım. Burada bizim tabur bunları araçlardan saldırı düzenlemesin. Destek babında gitti buraya. Bu mavi berelileri koruma babında gitmişti. Şimdi biz buraya gittik. Tabii senin burada çekici mekici bir şeyler bekliyoruz. Ama ben bu aşamada e, burada e, bozulan zırhlı aracın e, motorunu bir kurcalıyorum. E, Şimdi Memati de yani Gökhan da buradaydı. Bu operasyon katılmıştı kendisi. Mahalleden, mahallenin el yapımı mayınlarını toplayın <laughs> operasyonuydu. Ee, şimdi ben burada sanırım ben bu motoru, zırhlı aracın motorunu tamir ettim. Yani orada daha çekici gelmeden e, tamir işlemini hallettim. E, bir de buraya hani şey çekicisini çağırmıyoruz. Normal sokaklarda olan kapital çekicileri çağırmıyoruz. Yani askerin özel çekicisi var. Onu bekliyoruz yani, anladınız mı? E, ama biraz o yüzden biraz uzun soruyor. Yoksa normal telefonla arayıp hani normal çekici çağırsak o hemen gelirdi ama burada askerden getirmeye çalışıyoruz çekici. E, kurallar gereği öyleydi. Şimdi ben burada motora baktım bu zırhlı aracının. E, bu saldırı sonucu mu o hale geldi? E, kurşun mu isabet etti motora da? Şimdi oraları bir şey diyemeyeceğim. Ya sanırım motoru biraz kurcaladım ve <laughs> motorun, zırhlı aracın motorunu çalıştırmayı başardım. Ee, şimdi motoru çalıştırınca da toplandılar falan başıma. Nasıl yaptım falan falan. Gökhan da oradaydı falan. İşte orada diyorum yani <laughs> diyorum bunu diyorum on on yirmi bin dolar aşağıdan tamir edemezlerdi bunu falan diyorum Gökhan'a. Bundan sonra diyorum bana usta de diyor. <laughs> Haklısın usta falan demeye başlıyor ondan sonra bana. E, açıkçası burada olay o diğer zırhlı e, araçlar da e, hasarlı mıydı falan bilmiyorum. Yani bu bir zırhlı aracın motorunu biraz kurcaladıktan sonra çalıştırmayı başardım. Neden e, hasarlıydı? Kurşun mu yedi ya da ne oldu bilmiyorum oraya da. Oraya şimdi bir şey diyemeyeceğim. E, açıkçası burada motor tamir ediyorum. Toplanıyorlar başıma, nasıl çalıştırdım falan falan. Bir yandan da şeyi bekliyoruz. Askeriyeden çekici gelmesini bekliyoruz. Valla Gökhan'a dedim, yani Memati diyor muydum o ara bilmiyorum. O Memati, neden Memati demeye başladığımı bahsettim. Ee, Gökhan <laughs> dedim bundan sonra dedim bana usta de dedim. Dedim bunu ustalar dedim on yirmi bin dolardan aşağı T L'den artık neyse anladın mı, yapmazlardı dedim. Valla e, haklısın dedi. Usta demeye oradan usta deyip duruyordu. E, işte ustanın hikayesi bu. Burada bir operasyon şey. E, Oktay da Çakır'da daha çok hani bir ara en son ortak demeye diyordu bana. Ortak ortak diyordu. Hmm, öyle söyleyeyim size. Ee, açıkçası niye Gökhan sana usta diyordu? Öyle yani o sohbette geçti orada, onun o şekilde sohbeti geçti. Burada zırhlı aracın motorunu kuracaktan sonra çalışmasını sağladım yani. beş yaşındayım. Tan yüzüklüyüm. Ee, ben buraya taburla birlikte geldim yani, anladınız mı? Yani komandolar şey dedi, araç bozuldu dedi. Tabur bu komandoları korumaya geldi. Bu koma, zırhlı araçların da arkası mayınlarda, mahalleden el, el yapımı mayın yapmışlar. Mahallenin bir yerlerine döşeyeceklerdi bu el yapımı mayını. <laughs> Vallahi komandolar operasyon yaptı. Olmaz öyle şey yani, mahalleye mayın mı döşeyeceksin diye. Koman, bu mavi berelilerle operasyon yapıldı ve bu mayınlar toplandı. Hani bu mahalleye de bu zırhlı araçlarla girebilirler. Mahalle tehlikeli bir mahalleydi o ara, o <laughs> demek ki İstanbul'un. Burada bana Memati Usta demeye başlıyor. Benim de hoşuma gidiyor, usta usta diyor bana. beş yaşındayım. İşte benim usta hikayem budur. Memati'nin de Memati olma, yani Gökhan'ın da Memati <laughs> lakabı odur.
Ee, bu olay da böyledir. Buradaki operasyona dedim yoksa haberimiz yoktu. Hani komandolar haber veriyor tabura. Zırhlı araçlar bozuldu diye. Ee, dedim burada e, öyle normal çekici çağıramıyorsun. Taburun elinde çekici araçlar vardı. Askeri araçları çekmek için özel çekiciler. Onlarla müdahale etmek gerekiyordu. Kurallar öyleydi. O yüzden taburla gittik korumaya yani. Komandoları koruyoruz. Hani belki saldırı da olabilir. Operasyondan dönüyorlardı. Yine ya Marmara bölgesinde bir mahallede diyeyim. Tam olarak nerede bilmiyorum ama orada operasyon çekmişti mahalleye. Ellerindeki mayınları toplamışlardı komandolar. <clears throat> Anladım. Biz oraya gittik. Öyle koruma babına gittik. Biraz zırhlı aracın motorunu biraz kurcaladım ve çalıştırmayı başardım. Başıma toplandılar, nasıl yaptım falan. Dedim Gökhan dedim bundan sonra dedim bana usta de dedim. Ustalar bile dedim bunu on yirmi bin dolardan aşağı yapamaz, yapmazlar yapamazlar <laughs> dedim. Valla haklısın dedi. Usta usta dedi sonrasında bana işte usta öyle usta diyordu bana. Yani uslu durmayan Marmalılar ya da İstanbullular ve <laughs> tabii e, sahillerinde aile tekne olan macera yaşıyorum. <laughs> Ee, onu yani hani bir buçuk beş yaşında bunlar şeyler uğraşıyorum yani. Öyle yani ama Ustanın da hikayesi işte buydu. Buraya eklemek istediğim bir şey yok. Ee, şu olarak bu komandolardan hani başka tanıdıklarım var mıydı? Olabilir yani. Hani isim babında anladın mı yani? Burada tabii Memati atıyorum mesela ama yani <laughs> vesaire yani anladın mı? Orada öyle yani ben o çünkü ben şeyken yani bir tabura gidiyorum taburla takılıyorum. Hani anladın mı? Takılıyorum. Bir gidiyorum mavi berelilerle takılıyorum. Bir oraya bir oraya giriyorum. <laughs> Giriyorum çıkıyorum yani. <laughs> Anladın mı? Orada oradan tanırlardı beni şey olarak. Tam olarak böyle oldu. Hani buna tabii inanması <laughs> biraz güç olabilir ama hani yani benim kim olduğumu <laughs> bilirseniz aslında çok normaldir. Hani yani kim olduğumu öğrenmedim. Videoları ne yaptım yani. Ben oysam <laughs> bunlar normal şeyler şey olarak. Tabii ki de yani koskoca ben <laughs> üç beş motorumu halledemeyecektim. Yani. <laughs> O yüzden Memati bana usta derdi. Ee, Çakır bu gazino dönemlerinde bana e, ortak diyordu. E, dedim bu Cem Adrian bizim gazinoda şarkıcıydı. Sayesinde gazino çok para kazandı. <laughs> Kendisine teşekkür ederim. Kazandırdı ama e, öyle yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? beş yaşında bir, bir buçuk yıl içinde başıma gelen olaylar silsilesi adlı bu olaylar silsilesi e, böyle oluyor. Videonun başında beşken ben ustanın hikayesi. İşte bu yüzden usta diyordu Memati bana. Yani Gökhan. Özünde oyuncu değildir ki. <laughs> Komandoydu. Yani Kurtlar Vadisi işte on bölüm çekince oyuncu olacaktı. Aile dizi olarak. Şimdi öyle yani.